Onlar da biziz. Ne salağız.
<laughs>
<laughs>
Evet. Merhaba arkadaşlar. Valorant'ın bilmem kaçıncı bölümünden devam ediyoruz.
Eee.
Ömer, Emre yanımızda. Diğerleri yabancı. Cristiano Ronaldo Portekizli.
Silah var.
Ee, Kubolek e, tanımıyorum.
Cristiano Ronaldo'muz var bir tane.
İyi.
Messi'nin pingi çok olduğu için gelemedi.
Kim o iyi diyen? Ulti atacağım ona. Messi top peşinde koşuyor yine her zaman gibi.
<laughs> Yine top peşinde, doğru.
Top geçer adam geçmez. Peki. Acayip be, acayip be. Fulümsü, fulümsü.
Fulumsu fulumsu.
Geliyorum çek.
Burası. Dinlen.
Güzel. Aa, karşıda adam var.
Burada.
Onu
Burası.
arkadan tecavüz ettiler. Ömer dikkat et, orada var.
What?
Sol, solunu kontrol etme şey Ömer.
Ayakta kalan son oyun.
Tam solunu. Ha.
Clear. Hile.
Bir düşman kaldı.
Yakındaki adama sağ klik at Ömer. Ona ben biraz vurdum.
Yeah.
Öyle.
Ama Sage fulllemiş olabilir.
Spike yerleştirildi.
Smoke at. C'ye basılı tutup çekebilirsin.
Ulan.
No!
Ya C dedin, aa kafam gitti.
Ay, nasıl ya?
Nasıl ya? Bu da bu gol değil ya.
C'ye basılı tutarken şöyle mouse çevirdiğinde falso veriyorsun. Okey?
Alıyor.
Ha bakayım.
Yok şimdi şey yapma da boşa gitmesin.
Ha şimdi olmuyormuş zaten. Peki. Gel.
<laughs>
Üç kişi gidin ya oraya, sıkıntı yok. Hadi gel biz de oraya gidelim. A'ya gidelim. Gel. Come on everybody. Oraya.
Hani?
Come on everybody.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Neresi?
Parlak kalbini sökerim seni. Vay be.
Duvar kuruldu.
B B.
Görüş kısıtlanıyor.
Ee, ben silah almamış mıyım? Lan.
B girdi.
B.
Uh,
Ona bizim adam ölmüş mü ya?
Kapıdan geldi.
İki kişi var hemen orada.
O adam kördü ama açılmış şimdi.
Kalan son oyuncu.
Gördün. Üstünde var.
oh my god.
Sage var yukarıda.
Düşman silindi. Spike yerleştirildi.
Üstünde var bir tane, unutma.
Hayır. Breach var ya, ayağı vurdum sana onun.
Güzel.
Breach seni öldüreceğim.
Beni demin de öldü.
Ettim biliyor musun?
Ne yaptın Emre?
Ben de diyorum niye çocuk gelmedi?
<laughs> Yine yine B'deler. B B B B.
Such low.
Yeter ya yeter. Ben B'de yaşayacağım bundan sonra.
What do you say? Ölme be. Gitme gitme gitme.
Toprağa dön.
Nice.
Thank you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike burada. Spike burada. Spike. Helal.
Silindi.
Yukarıda Sova var. yüz yirmi vurdum. Bir tane low H P.
Ults me.
Wait please.
Spike yerleştirildi. Görevin daha bitmedi.
No.
Bir düşman kaldı.
Adam.
Tam zamanda.
Go, go, go.
Go go go.
Karşıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedim. Gözüm şeydi. Oğlum beni nasıl oldu lan o? Kanka ben nasıl flash yedim? Ölü adam
Yetişemez ha.
Defuse, defuse.
dışa çıktı.
Aa, yanlış yere gitti lan.
Bunu
Burada bitemez.
ah, ah güzel.
Aldın. Aldın.
No!
Oo.
Ah!
God.
Ah. Oğlum bir an flash yedim ya. Ben şey sandım.
Bizi alt edemediler.
Bizim adam sandım da nasıl
Altımız.
İşte bu yüzden Cristiano Ronaldo yedi.
oldu anlamadım. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Anlamadı bakıyor. Where are you from? Eh, fight Ronaldo. It's B. Maybe yeah yeah. Sova in B.
Yine mi B ya?
Atacağım. Bombayı sikeyim reis.
Evet. Bomb is here.
Bir düşman kaldı.
Sova is here. Ah!
Sova bayağı kötü oynuyor.
Burada burada pusuyor. Verimsi. O da benim. O da benim. Nice playing C.
A.
Go, go.
Tekrar çıkmadım baba. Tekrar çıkmadım.
Ulan B gelirim A giderler.
Baksana.
A giderim B gelirler. Anasını satayım. Bıktım.
Burası. Bomba dostum yolda. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Can vereyim hemen, çık oradan.
Can vereyim lan, çık.
Öldün sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bizim adam nasıl öldü ya?
Şşt.
İki tane low H P var.
Breach hello.
Wait. No.
Son otuz saniye.
Geriye kalanlar low H P. Dikkat et.
Görevin daha bitmedi.
Thank you.
Kuruyor.
Yine ait olduğum yerde. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan.
Oh my god. Ama yüksek işte. Ani yükselmiyor.
Tüh. Doğru.
<laughs> Kimse yok. Ulti puanı al gel. Git de öyle hadi. Girdim Spike.
Mid var. Mid.
Shift'imsi, shift'imsi mid var diyor lan.
İki tane gördüm. Mid'de iki tane adam var.
Şuraya dikkat et.
Hadi be, kör olduydu amına.
Geliyor, aya geliyor.
Ya sabır, yüz yirmi vurmuş Mehmet. Ömer yüz yirmi oradaki adam bayağı bir can az.
Sağda sağda.
İçeride.
Spike yerleştirildi. Av başladı. Bir düşman kaldı.
Nice, nice.
Thank you guys. I love you buddy. Gir.
Girdimsi. Nice'ımsı.
Nice.
No problem bro.
Nanoş.
<laughs>
Az önce.
Tamam sorun yok. E, neyse çok geç kaldı.
Bariyer kuruldu.
Mid var. Two mid.
Burası burası. B, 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 B.
B, B, B. One mid. Girdi window var, window.
Oh my god. <laughs>
Sol, sol, sol. Helal.
Ananı.
Kanka öldürdükten sonra niye reload atıyorsun hemen? Canım.
Ya amına koyayım, alışkanlık. <laughs>
Bir kontrol et.
Saçma bir alışkanlık.
Shift shift. Hey. Mid.
Ayakta kalan son oyun.
Mal amına.
Aptal bu çocuk ya. Mid'de iki tane var. Mid.
Oha amına
Nice.
C.
koyayım, adamlar uçarak giriyor.
One mid. Mid.
Lan C C. At şu C C'yi ya.
Sorry.
Sağda da var.
No problem.
<laughs> İngilizce ne diyordu ki acaba?
Don't buy ya.
Alman mı?
<laughs> Don't buy ya.
Oo.
Neresi?
Orospu çocuğu.
Burası.
Mid iki tane.
Mehmet pencereye dikkat et. Neredesin bilmiyorum.
B'den döndüler iki kişi. Reyna ölmese bari.
Uh, Sage heal. Healing. Uh,
Coming.
Raze, what are you doing bro?
healing Sage.
Come here, come here, come here. Emre atla aşağı, atla aşağı Emre.
Ult.
Allahu Ekber.
Uh,
<laughs>
uh, ult Phoenix.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan Emre, şu spam şeylerden ne çektim?
Şşt, şşt, şşt.
Reloadlardan.
Vallahi. Solda.
Sağda.
Sağa geçtim sevdim amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Mal amına koyayım ya.
Windows. Bitti. Sıra sende. Helal be.
Nice.
G G.
Şifacıdan fazlasıyım.
Ben şifacıdan fazlasıyım agam be.
Emre, <laughs> şu reloadlar.
What are you doing de niye ölüyorsun falan de ya.
What the fuck kill.
<laughs> What the fuck? <laughs> Giriş seviyesi İngilizce.
Hı.
<laughs> Oğlum sonuçta sonuçta giriş gelişme sonuç var yani, doğru değil mi?
Mid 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 mid.
Yani.
Burası.
Çak aşağı.
Mehmet geleyim mi?
Düşman kaldı.
Ama üçte üç yaptı pezevenk.
Gel buraya kardeş.
Orada. Helal be.
dörtte dört.
Thanks mate.
Isınmaya.
Why drop my head?
Çekilin yolumdan.
A.
Aga.
Sen mi attın lan onu?
Sana geliyorlar gibi. Kapatayım mı orayı? Koru beni.
Duvar kuruldu.
Mehmet B'ye giriyorlar. Galiba. Emin değilim.
A'ya girdiler.
Yo, A'ya giriyorlarmış.
Bir düşman kaldı.
Helalimsi.
Giren oldu mu Ömer?
Yok, Spike burada girmedi. Adam burada.
Spike.
Solda mı?
Evet.
Düşman temizler.
Sağda mıymış?
Nice.
Soldaymış.
Spike burada.
Spike burada.
Spike. Bariyer.
B. B B.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Spike görüldü. Burası. Burası. Spike burada.
Tamam, sakin ol.
Çanta yolda.
<laughs>
Burada burada Ömer. Git vur hadi.
Burası.
Gitmiyor ya.
A'da.
<laughs>
Aa, şeyde yakaladı pezevenk.
<laughs> A'da benim şeyde.
İpte yakaladı.
Adam ada. Helal. Nice. Good job.
Dolduruyorum.
Ne nasıl çıktın lan? B.
Burası.
Kanka bizim Raze baya kötü ya. Hiç shift kullanmıyor. Hiç.
B var, B var, B var.
Mid'de kanka herkes.
Ne herkes lan burada? Arkamda durma.
İyi savaştı.
Bir düşman kaldı.
Ult me.
What?
Sage. Ult.
Flash atıyorum. Neyse atmayacağım.
Ult.
Sağda.
Dinlenmeyi.
Aga be, keşke Emre'yi alsaydım. I don't understand you. Arkadaşlar.
Çok mu istiyorsun zenci?
Kuruyacak.
Can
Evet, çatıya çıkacağız, tamam mı Ömer? Hızlıca. Hemen sola dönün, dümdüz devam edin.
Bariyer kuruldu.
Jet here. Atla aşağı, jump. Girdim ben site'e.
Geldim. Kıçındayım.
Bir girişimiz vardı, bir çıkışımız oldu.
Spike yerinde. Buraya bakıyorum.
Kim ya?
Nerede öldü?
Düşman görüldü.
Solda Mehmet.
Bir tane daha var orada.
Bir düşman kaldı.
Ömer nasıl gidiyor ha?
Helal. <laughs> Kill var dediler, koştum.
<laughs> Ben mi supportum, Emre mi supportum bilemedim ya. Nasıl kızdırıyorum bak.
<laughs>
Çıtır tutalım.
Burası. Buraya bakıyorum.
Ben de buraya bakıyorum.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Ya.
Dolduruyorum.
Burası.
Spike'ımız düştü.
S Sova arkada.
Spike niye düştü?
Sova double da, double orada.
Hemen girmemiz lazım buraya.
Rakip öldürüldü.
Dolduruyorum.
Oğlum niye kurmuyorsun? Heh. Sağda Sova var. Dikkat.
Bloklama ya.
Windows'dan Sova gelecek.
Duvar kuruldu.
Oraya olmaz Emre.
Niye kurmuyor lan?
Burası.
Ha bu tarafta mıymış?
Dörde bas.
Bir düşman kaldı.
Hele.
İyileşti.
Uzunda. Güzel.
Nice. Ronaldo is playing game.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil. Silah.
Oy.
G G.
Nice.
Saldıranlar kazandı.
Nice try.
Hadi görüşürüz.
<laughs>